Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün em, Puzzle Fuzzle oynuyoruz. Ve havuç yapmamızı istiyor arkadaşlar. Hemen havucumuzu hazırlayalım. Havuç şunu böyle, bunu da böyle, tamam. Havuç hazır arkadaşlar.
Saç kesimi çok özeldir ve eğlencelidir.
Hmm. Next.
Saç kesmeye yararlar. Biraz da su kullanacağız.
Next.
Islatacağız.
Arkadaşlar yap. Checked.
Ben saçını keserken şişesini.
Ya bu ne biçim şey?
Bir sürü saç modeli var.
Arkadaşlar hemen geliyorum ben.
Çılgın saç. Pekala ufaklık. Artık saçını kesmeye hazır mısın?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Olabilir sana.
Ay yapacağız şimdi.
Ben saçını keserken izle beni.
Artık ay. Ay yaptık arkadaşlar. Dolunay.
Eğlenceli saç.
Eğlenceli saç, eğlenceli saç. Yoktur, korku yoktur, yok. Arkadaşlar çıkmayın
Saçını kestirmek için hazırsın değil mi Can?
Evet. Puzzle Fuzzle'ı girelim.
Takalım, Süpermen gibi olalım.
Next.
Ben keserken kullanacağım.
Şimdi medal now.
Ben işimi yaparken
Madalya herhalde. Evet, madalya. Arkadaşlar madalya da yaptım. Arkadaşlar reklam. Evet arkadaşlar, kısa bir reklamın sonuna geldik. Şunu da çıkaralım. Bar Brightest.
Çadırımız hazır.
Arkadaşlar bu çok kolay. Kolay şapkası.
Hayır. Hayır.
Ha?
Ben biraz süt ve
Kovuşun şapkasını da yaptık. Ya yine reklam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dondurma yapacağız. Dondurma. Hmm, çevirdim. Dondurma mı oldu? Ya yine reklam, görüşürüz. Arkadaşlar dondur. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Devam ediyoruz. Fries. Patates mi ne? Fries. Fries. Fries patates yapalım. Dur arkadaşlar, ben hemen yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Patates kızartmasını reklam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Patatesimizi yaptım. Şöyle ister. İstemiyor.
Kuyruklu yıldız. Arkadaşlar kuyruklu yıldız. Ben bunu atlayacağım ya. Geçtim arkadaşlar bu bölüme. Yine reklam. Evet arkadaşlar bunu da geçiyoruz. Pumpkin.
Size meydan okumaya geldim.
Pumpkin.
Hmm, göründüğü kadar basit değildir bu iş.
Bal kabağını yaptım.
Aman, alt tarafı şapka takacağım. Ne kadar zor olabilir ki?
Yani arkadaşlar kısa bölümün sonuna yeniden geldik. Yine kalem, bir kalem yapmamızı istiyor arkadaşlar. Peter pin. Pin pin. Benim bir kalem yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Pizza diyormuş. Pizza şuraya koyalım bir tanesini. Arkadaşlar pizza oldu. Bir bölüm daha atlarsak bitti oyunumuz. Reklam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar bir bölüm. Fish ball fish balık ice. Balıkın bir şeymiş. Fish ball. Fish fish ball. Fish ball. Fish ball, fish ball. Bu çık lan. Tablo çık. Tablo bak. Yerinde dur oğlum. Five. Arkadaşlar ya nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ben bu bölümü geçiyorum arkadaşlar. Bir bölüm yapıyorum. Bu bölüm daha atlamayacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla daha fazla puzzle puzzle gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.